Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi muhtemelen şu anakaya, büyük anakaya vardı ya, derin yer, giremediğim yer vardı ya. Şurada bak yukarıda şu an. Bakın, yakınlaştırayım, bakın şurası. En çok verimli yer orası bak. Orası en çok 2 tane verdi. Orası muhtemelen, bak muhtemelen diye düşünüyorum. Orası bir birikim yeridir. Ama tabii ki her baba yiğit oraya girebilir mi? Yani benim tahminime göre orada ayağım bastım. Ya en az bir 1,5 metre, 1 metrelik rahat vardır. O yüzden oraya ilerleyen zamanlarda oraya dalış kıyafetiyle girmem lazım. Bende dalış kıyafet var. Oraya girip orada çalışma yapacağım. Ama şimdi değil. İlerleyen zamanlarda onu aklınızda bulunsun, oraya tekrar geleceğim ama dalış kıyafetiyle. Şimdi dere devam ediyor arkadaşlar. Birçok aslında şey var. Şüphelendiğim yerler var. Şu güzel manzarayı şöyle sizlerle göstereyim. Bir beğen alayım diye, anladınız mı? O yüzden gösteriyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yine bu yatağın böyle devam ediyor buradaki taşlar. Birikim yeri tespit etmeye çalışıyoruz burada. Varsa eğer. Altın var olduğunu artık anladık. Çıktı. Hem de en çok şimdiye kadar birçok dere gezmişimdir. En çok verimli yer burasıdır. Burasının adresi de sizlerle paylaştım. Siz de gelip arayabilirsiniz. Şimdi bunu da bitirdik. Adresi de bitirdik. Her şey de bitti. Şimdi abi biz kamerayı buraya bırakalım. Tamam mı? Bakın şu panın olduğu yerde, şu ufak taşların olduğu yerde oradan bir alayım. Eleme yapalım. Bir şansımız deneyelim bakalım. Ama gerçekten <clears throat> çok yorucu bir iş ama verimli bir yer. Burada var ya, biz aslında geç kaldık biraz. Biraz daha sabahtan gelmemiz gerekiyordu. Yani 8'de gelmiş olsaydık buraya daha güzel altınlar bulabilirdik diye düşünüyorum. Ama hava o kadar soğuk ki ve bulutluydu. Yağmur yağar diye düşünmüştük. Sonra baktık ki yok yağmıyor, bulutlu kaldı. Ondan sonra dedik ki yok biz çıkalım. Biz en iyisi çıkalım dedik. Çıktık geldik. Şimdi tabii ki şimdi en son birikim yer verimli olduğu için şimdi parayı harcayacağız ya. Parayı harcayacağımız için daha farklı bir yere gelmeye çalışıyoruz. Çok güzel manzaralar var. Bu sesin suyu iyi ki suyun içine girmedi. Siz de görün hani düşüyor çünkü ben aman düşmesin diyorum ya. Düşüyor işte arkadaşlar. Hani özellikle bu suyun sesi çok rahat verici bir şey gerçekten.
Ne güzel ayarlamıştım ben değil mi? Bence şu an 10 numara. Ne diyorsunuz? Evet. Bu sakin hava ve sessiz insana gerçekten çok huzur verici bir şey. Ben etkilendim şahsen. Ve nedense su çok sert bir deredir. Yani kışın da böyleyse yazın da böyleyse kışını gelmek isterim buraya. En azından suyu nereye kadar yükseldiğini daha iyi anlarım. Zaten az da olsa kayalardan belli oluyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ustalarım. Su çok yükseliyor. Ama bu yukarıdaki kayaya benim aklımda takıldı. Ortanın içinde çalışmamız bittikten sonra muhtemelen geleceğimiz yer ondan sonra kurşunlu olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, ben tam detaylı aslında çektim size. Adresi tam anlattım. Daha detaylı bir şekilde de anlatacağım ilerleyen zamanlarda, yani bir kaç gün daha bir geçsin bakalım. Ortanın çalışması bir bitsin. Yani ortadan sonra buraya daha detaylı bir adres vereceğim sizlere. Ve burada aslında çalışma yapılıyor dışarıdan. Kamyonlar var, şuylar var. Bir şeyler bir şeyler yapılıyor da anlamadık. Hemen çalışma başlasın diyelim. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz.
Sizler kazıdığım yeri göstermek istiyorum. Ne kadar derinliği onu göstereyim. Yavaş ya, vallahi düştük bugün fazlasıyla. Bakın arkadaşlar. En az bir 10 santim vardır. Şimdi elemeyi de aynı yerde yapmayı düşünüyorum aslında. Ama siz orada görmüyorsunuz diye düşündüğüm için buraya getirdim kamerayı. Aslında yok, şurası da iyi. Güzel. Bir dakika, hemen ayarlıyorum. Evet. Bence 10 numara. Beyaz. Beyaz.
Yukarıda aslında çok güzel sinyal verdi de ben şey yapmak istemedim ya. Pek fazla girmek istemedim oralara. Ya benim korkutan, yukarıyı benim korkuttuğum yer o oradaki sanki mağara mı var, derinliği mi çok. Özellikle sadece şöyle bir küçücük şöyle 50 santimlik bir yer oradan alacaktım. Bayağı bir derindi. Aklıma takıldı ora. Ama suyu oradan geçtiğine göre pek fazla derin olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani arkadaşlar birikim yer hemen şurada kazıyıp bir bulamıyorsunuz. Bu iş böyle zor işte. İnsanı da yoruyor gerçekten. Kazancı yüksek evet ama insanı çok yoruyor. Bismillah diyelim bakalım.
Arkadaşlar var da çok ufak. Yani muhtemelen benim ilk aradığım yerler yukarıda birikim yerler vardır. Burada yok. Ama yine ben sizlere göstereyim. Abi aman bu ufakları da atmayın diyorsunuz yani. <sighs> Atmayalım diyeceğim. Küçücük. Şimdi bunu nasıl göreceğiniz? Bakın. Küçücük bir şey. Bir parçacık. Gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Evet, en iyisi şu yukarıdaki yerlere. Evet arkadaşlar. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Düştü mü? Gitti mi? Altın gitmedi. Bakın. Aynı yerde duruyor işte. Altın böyle arkadaşlar. Bulduğunuz yerde yapışır kalır. Aslında düşmüştü elimden. Gördünüz mü? Hayırlısıyla bakalım. Hoşçakalın.